Bismillahirrahmanirrahim. Sağ ayakla girelim. Ha bitirmişiz. Abi çöpü çöpe at. Ha buralara yatak odaları mı? Tuvalet hanım, bu nasıl restroom ya? Oo bak tuvalet sonrası temizlik için aralara. Kadınlar bu sırrı bizle niye paylaşmadınız siz? Bismillahirrahmanirrahim. Biri gelecek. Vallahi bir... Dolu. Peçeteyle. Peçete kullanmıyor mu la? Böyle biz kendimiz temizliğimizi yapalım. Bismillah. <laughs> Sapık bu. Sapık bu. Sapık bu. Sapık bu. Aa vallahi fırçalıyor. Elini yıkamış. Aa! Oğlum siktir git lan. <laughs> Geri. Aa! Oğlum siktir git lan.
Oğlum senin
Ben yaparım abi.
Kim kimi nerede görmeli?
Ne istiyorsun Sit?